Neyse şunu bir izleyelim de oraya döneceğiz. Oraya döneceğiz.
He, döneriz.
Patlıyor herkes. 300 500 300 500 300 500 300 500 Adana merkez patlıyor.
300
Yemin ederim geliyorsun. Ay hastalığınla tehdit etme ya. İkide bir geliyor geliyor diye tehdit ediyorsun ya.
Ya saçmalama Aycan, saçmalama.
Artık ama izlediğimiz sahneleri izlemeyelim.
Oha, Exter Exposito.
Ne oluyor orada Esra?
Harbi ne yaşandı?
Hiçbir fikrim yok, böyle bir bölüm hatırlamıyorum.
Taşak geçiyorlar çocuklar, çocuk da ağlıyor.
E sen ne diyor peki? Sicime, Simore falan filan bir şeyler de İngilizce de değil bu.
O da yabancı sövüyor büyük ihtimalle.
Muhtemelen.
Gelmiş geçmiş.
110 kilo olsam ne yaparsın? Yok, 130 kilo olsam.
Alakasız bir soru.
Çok mutlu olurum.
Niye?
Hiç kimse bakmaz.
<laughs>
Ha siktir lan.
Saçmalık.
Aga bi.
Koptu.
Ellerim kirli.
Lütfen elimi öper misiniz?
Ne?
Gözüm içine baksana bir. Yaklaş bir şeye bakacağım.
Neye bakacağım? Ne oldu?
Göz bebeklerin senin niye büyümüyor?
Büyümesi mi gerekiyor?
Evet, aşık olan insanın göz bebekleri büyürmüş.
Her birimize
Allah.
Gerçekten bu arada o müzik çok iyi oturmuş bu muhabbete.
Kritik zamanlarda Merve boğulur.
Falan yok.
Olur.
Merve boğulur mu?
Özür dilerim.
Olmaz işte.
Soyadını
Merve Bolur mu?
Olur. Özür dilerim.
Anladım, anladım.
Her birimize burada neler denildi öyle anne anne falan yok. Benim annem de çok ağladı. Seninkiler de ağladı, tamam. Öyle ağladı. Yok öyle.
Bir insanın gülüşü hoşuna gider, hop bağlanırsın. Mesela Gökhan'ın gözlerinin kısılmasını düşünsene.
<laughs> Bu gerçekten böyle miydi bu program yoksa edit mi yapmışlar?
Bu yarışmanın ilk günü yayınlanan şeyleri.
Ha.
Ne deniyor buna bilmiyorum.
Düşünebiliyorum, hiçbir şey yok.
İyi misin kardeşim? İyi misin kardeşim? Masaj yapalım mı?
Az masaj yapalım.
Ben senin tuhaf olduğunu biliyordum da bu kadarını da beklemiyordum ya.
Bu abi.
Benim kız kardeşim Benim kız kardeşim hakkında sen bu şekilde konuşamazsın, tamam mı?
Öte git şuradan.
Uzak.
Sen dua et buradayız, tamam mı? Başka bir şey demiyorum bak. Bak şu an farkındaysan ne kadar sakinim.
Devirdin.
Bak ne kadar sakinim.
Senin adın neydi kardeş?
Halil.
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 Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında.
Esra açıklar mısın? Halil diye bir eski sevgilisi falan mı var?
Evet.
Ha, okey tamam.
Olmadı.
Halil.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Tutkun teşekkürler, hoş geldin.
Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Şu anda beyinleriniz çok sinirli, çok gerginsiniz ve nasıl ne şekilde konuşacağınızı bilmiyorsunuz.
Konuşarak bazı şeyleri ifade etmek
Konuşarak.
Adnan'ın sesi çok komik olmuş.
Farkındayım. Sen de bunun zorluğunu yaşıyorsun. Daha fazla zorlanmanı istemem.
Kalbimi Bu yüzden işte sakladım, lanet olsun.
Demin de kötü hissediyordun.
Benim kalbimi o kadar çok acıttılar ki.
Ne?
O kadar çok kalbimi kıran erkek oldu ki.
Haftanın en aşık ödülü Eser'e gidiyor.
Mesela bu yarışmaya çok fazla bence.
Kendine ödül veriyor.
Ne anlamda? Oyunculuk anlamında mı?
Cool'luk anlamında.
Evet, gerçekten evet. Doğru, o konuda ben de katılıyorum. Ama Eser gerçekten aralarında en iyi oynayandı bence. Yani hani neticede bir kurgu bir program olduğu için Eser en iyi oynayan Eser'di yani.
Doğru.
Çok pardon.
Ne iftarıma kaldı bir dakika.
Abi Abi konuşamıyorum.
ne iftarım kaldı, ne şunu kaldı.
Ama olmaz böyle.
Kolumda romanla yazan bir adama sarılmak istemiyorum bir daha. Evet ve bir
Kolunda ne yazan?
Ama olmaz böyle.
Kolumda romanla yazan bir adama sarılmak istemiyorum.
Eski sevgilisinin adı.
Arkadaşlar bu kurgu. Kurgu olmayan bir program isterseniz Söyleyebilirim.
Nasıl kurgu mu ya?
En iyi benim. Kurgu değil mesela. Yani öyle yani hani bilin diye söylüyorum.
Ve bir daha sana sarılmayacağım.
Tamam.
Ve bir daha yanında olmayacağım.
Ben de kalbinde başka birisi olan bir insan için daha hala bu kadar uğraşmak istemiyorum.
Senin olduğunu düşünüyorsan güle güle.
Kalbinde başka birisi var. Senden...
Ya güle güle ya.
Hadi bay bay.
Şimdi karar ver, ortacı mı değil mi?
Sen niye bana yürüyorsun?
Sen iyi misin? Sen iyi misin?
İyiyim.
Onun dışında CC acaba sizin ailenize layık mı?
Layık.
Nasıl sen sinirlenir?
Ağla bir de ne demek ya? Ağla bir de ne demek ya?
Ağlıyorsun çünkü ben senin Bak, lütfen.
Ağlamıyorum. Sadece Sinirden gözlerim doldu.
tamam, Dolabilir. Ben senin kişiliğinle ilgili bir şey yapmadım. Analiz yapmadım.
Aldım götürdüm. Ha, Batuhan kötü niyetli mi? Değil. Ama saftirik bazen ne dediğini bilmiyor yani.
<laughs> Oha! Çakmak sigarayla çıkmış röportaja bak.
Batuhan kötü niyetli mi? Değil. Ama saftirik bazen ne dediğini bilmiyor yani.
Kim yakaladıysa iyi yakalamış.
Dostum dediğin insanın arkasından atıp tutan, iftira atan, laf eden insanın yanında oluyorsun. Bunu bana nasıl yapıyorsun? Bunu bana nasıl yapıyorsun ya? Anlamıyorum seni, nasıl yapıyorsun?
İnanmıyorum.
Ah, Semih'in bakışı gördünüz mü?
Ya ne var bak?
Bak bak. Kız bu Melis'i kıskanıyor mu?
13.000 TL burun. 5.000 TL dudak. Tamam mı?
13-20 bin dedim totalin ikisine işte.
Tamam. Tamam öyle de. <laughs> Hayır yavrum 22 milyar oluyor.
Tamam işte totali 20 bin.
Hayır 25 desen yine.
Yeter artık.
Neden
Neden üçlü kişiden hep laf çıkıyor?
Sen kendin giriyorsun. Ya sus diyorum, sen susuyorsun, kendin giriyorsun.
Ben buradayım.
Üçünü görüyor
Bizim programda eş arama fikri nereden aklına geldi?
Bu programın çok kaliteli, düzeyli ve seviyeli olduğunu düşündüm.
Aynen kanka.
Bu ağır duruştaki bir gelin adayı bu cümleyi kullanmaz diye düşünüyorum.
Al ağır.
Tam üzerine
Tam lafın üstüne geldi.
Ben no.
Evet. Yuh. Yuh yani. Yuh.
Ayıptır ya.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Yani.
Kendinde en sevmediğin huyunu.
Aa, ben bu kızı hatırlıyorum. Nereden hatırlıyorum Esra?
Merve.
Yani.
Kendinde
İzliyorduk ya Şanslı Masa.
Şanslı Masa, evet. Şanslı Masa'da şey.
Evet, orada.
Evet tamam.
En sevmediğin huyunu.
Tek kelime söyleyeceğim. Fazla iyi.
Evet, sizden isminiz nedir acaba?
Tam tek kelime.
Salih, merhaba.
Vay be, işte benim stilimi Öykü Serter değil Ebru Akel'in sunduğu zamanlar. Çok oldu bu. Zaten Bianca Ecem'in <laughs> burada olmasından Oldluk seviyesini anlayabilmişsinizdir.
Ben bunu izlemedim.
Senden bir yorum alalım.
Ecem arkadaşıma yorum yapmak istiyorum.
Evet.
Salih, Salih, Salih nasılsın?
Veriyorum. Ne demek bu ya?
İstediğim yere istediğim şeyi veririm.
Ağa mısın, paşa mısın? Kimsin sen? He?
Eserim.
Brooklynli.
Ya Yaşadıklarından dolayı bir şey söylemeyin.
Kimsin sen?
Brooklynli tonunu, O Brooklynli ne?
Kimsin sen? He?
Brooklynli ne?
Nesin sen?
Yaşadıklarından dolayı bir şey
Onlardan mı bahsedeceksin?
Yaşından vuruyorsun, 24 yaşına gelmiş kızsın, tamam mı? Aynı 4 yaşında çocuk gibi davranıyorsun. O zekaya sahipsin. Birazcık karakterin otursun. Neyi düşündüğüne karar ver. Neyin iyi, neyin kötü olduğunu ayırt edebil.
Çok iyi aga.
<laughs> Adnan çok iyi amına koyayım ya.
Değil mi?
Yo, arkadaşımsın ya.
Tamam. Şöyle yapalım. Daha rahat.
Hayallerinizden bahsediyorsunuz ama sen beni tarif etmiyorsun.
Ne? Ben bunu söyledim çünkü senin tam tersini söyledim.
Ha, ben esmer seviyorum demişti değil mi?
Evet.
Çünkü ben aslında senden ve senin tipinden hoşlanıyorum. Ben hayalimdeki kadını yalan söyledim.
Melek geldi.
Tamam Murat abi.
Herhalde borcunu geri vermeye geldi. Bakalım neler yaşanacak.
Hoş bulduk. Aa, sen orada mıydın ya? Pardon, görmemişim.
Kardeşim açıksana.
Gel kardeşim. Sana verdiğim borcu ne zaman ödeyeceksin?
Gidin de bahçede konuşun. Şurada iki kelam bir şey konuşuyoruz.
Muhatap olmuyorum. Talk to my hand.
Ya, ben bunu sürekli yüz yüzeyken de söylüyorum.
Sen kimsin? Sana niye sen bana soracaksın.
Melis Musabetkaya.
Ay Allah'ım yarabbim. İsim olarak değil yani. Şahsiyet olarak necisin yani?
İç mimar.
Ne şey yapıyorsun?
İç mimar.
İyi, ben de genel müdürüm o zaman.
Ya sen nerenin genel müdürüsün?
Murat orada mısın?
Burada olmak istemiyorum.
Ne haber Burçak?
Ne yapıyorsun sen ya?
Hoş geldin.
Ben bunu hak etmiyorum ya.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Ben lütfen kelimelerini bir daha rica ediyorum senden, çokça rica et.
Ne?
Ne?
Uzaklaştı mesela. Ben kesinlikle Dani'den başka kimseyi tanımak istemiyorum. Duygusal anlamda Dani'den yara alırsam belki Burçak'a dönebilirim.
Ne? Bir de dönebilirim diyor ya.
Duygusal anlamda Dani'den yara alırsam belki Burçak'a dönebilirim.
Dani niye? Niye böyle üzerime
Sen ağlanacak hale nasıl gülüyorsun ya?
Ben ağlanacak hale asla
Abi gerçekten çok benziyor.
Davranış güzel bir davranış.
Ne oluyor amına?
Yapıyorum. Ne yapıyorum? Sen ne yapıyorsun? Erkek arkadaşıma sosyal medyada karışamazsın.
Yaptım işte. Ne olacak? Ne olacak?
Senin yapman gereken hareket ne biliyor musun? Aa, yaşasın kaos var. Bu. Sen busun.
Bak kimseye
Yok yok yapma, bence o yanlış.
Evet, ağlarken de benim omzumda yatıyordu ya, benden
Ben buradayım. Konu olan kısmını da ayarlarız.
Yazık oldu, temizlersin.
Yazık oldu.
Tamam abicim, ben dinleyeceğim seni.
Temizlersin artık.
Ya bu evde nasıl bir elektrik var Allah'ınızı seversen.
O aileye yapılıyordu.
Bence sakin.
Bugün yeğenim Hakan geldi.
Mehtap'ın kuzeni yazıyor ya.
Bugün yeğenim Hakan geldi.
Yeğenim. Şu an ve kısaca. Uğraşmam gereken insanlar var. Şu an aşka vakit ayıramam. İlk önce fitne fesatla uğraşacağım.
Anneme beni şikayet mi ettin?
Annene seni şikayet etmedim.
Yapma ya! Yapma yapma Yazıklar olsun.
Çok fenaydı.
Ne oluyor lan?
Olayı anlatayım mı?
Burada şey bu kız Eski nişanlısı onunla beraber içeride kızlar evinde sevgilisi olmasına rağmen şu an bu kızla beraber çıkıyor.
Olayı bilmeyenler alakalı.
Bu Mehtap'ın kuzeni değil mi Hakan?
Yani <laughs> salak mısın abi?
Hakan değil, Berker bu.
Ya
Çok benziyorlar lan.
Öyle değil mi Esra?
Evet, aynen öyle. Berker bu. Bu da Serap yanındaki.
Birebir mi bu arada?
Birebir.
Tatmasın.
Gerçeği buydu. Sana olan sevgisi, aşkı, yalan hikaye.
Bir şey söyleyeceğim. Bu konuşan Trabzonlu değil mi Esra?
Hiç yani. Evet.
Çünkü böyle diyor.
Kim hangisi konuştu göremedim.
Sana olan aşkı yalan hikaye.
Gerçeği buydu. Sana olan sevgisi, aşkı, yalan hikaye.
Bak.
Yok, Doğulu bu.
Dışarıdaki olan sevgili
Barış'ın sesini duyuyorum şu an.
Saçmalama Barış. Bak bu şivenin doğulu olması imkansız.
Harbiden.
Aynen.
aşık olduğu kadına
Bu konuşan.
Tamam, Barış Doğulu diye hatırlıyorum. Bakacağım tekrar.
Bakıyorum bir dakika dur.
Hatta chat söyler ya. Yok, Doğulu diyor. Bak Tuğba da diyor.
Tekirdağlı geldi. Doğulu diyorlar.
Tekirdağlı o değil, Semih.
Doğulu.
Peki bunun Barış olduğuna emin miyiz?
Kenan
Erzurum şivesi
Evet, Barış.
Doğulu esprisi geldi.
olabilir.
Sesinden tanıdım valla.
Erzurum şivesi olabilir dediler. Evet. Afrikalı diyen
Esra Kenan Doğulu esprisini yapanı banlayabilir misin?
Çanakkale.
Yani niye söylüyorsun?
<laughs>
Ne güzel görmemişiz.
Yenur Omega 5.
Yenur Omega 5.
<chuckles>
Kime göre doğulu diyen var?
Trabzon.
Doğru valla. Yani doğru, Azerbaycan'daki birine göre batılı mesela yani.
Haklı.
Kime göre? Kime göre doğulu?
Hassiktir. Ananı satayım.
Doğru.
Nasıl düş?
Yanlış mı abi?
Ay gerçekten doğru.
Beynim patladı amına.
<laughs>
Harbiden lan bir an aydınlandım.
durumu.
Tamam kızlar, heyecan yapmayın.
Ya o zaman herkes birbirinin doğusunda ve batısında olmuyor mu amına?
Tamam Mert o yüzden dedi zaten.
Hayır kanka, mal mısın? Azerbaycan daha da doğuda da diye.